Merhabalar, Mevzuat Ganyan'a hoş geldiniz. Evet, bugün sizler için Antalya koşularını yorumlayacağız. 24 Kasım Antalya Cuma günü Antalya koşularını yorumlayacağız. Öncelikle videoya başlamadan önce ilk olarak baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nde kutlamak isteriz buradan. Daha sonra bize burada fırsat tanıdığı için Tuna IŞIK abimize de teşekkür ederiz. Antalya programında sizlere katkı sağlamaya çalışacağız. 7 koşulu bir program. Aşırı zor olmadığını düşündüğümüz bir program. Dilerseniz koşularla başlayalım hemen. Birinci koşu satış mücadelesi. Plase'nin de aldı 7'li plasenin ilk ayağı. Plase oynayacaklar için 3 numaralı Nevzat Tay bir Kaysberg temsilcisi ve 1 numaralı Çetin Şah bir Ayabakan temsilcisi. Bu ikisini öneriyoruz. Özellikle start olarak da avantajlı startları çekmişler. Grup içinde yeterli verileri var daha önceden. Kazanmışlıkları var. Dileyenler 3 tek bırakabilir. Ayrımsız geçmek isteyenler de 3 ve 1 ile plaseye başlayabilirler. Daha sonra burada sıralı bahis oynayacaklar için de 4 numaralı Çelik Melih'i sıralı bahislerde kullanabilirler diyelim. Ve bu koşuyu bu şekilde geçelim. Altınlı ilk ayağı ikinci koşu şartlı bir iki yaşlı İngilizlerin 1300 sentetikteki buluşmasında Antalya'da şartlı bir mücadele. Aslında burada çok net bir favorimiz var. Altılıya favori bir isimle tek atarak başlamak isteyenler için 3 numaralı Bodebul, Bode Master temsilcisi Mehmet Salih Çelik'le çalışmış, Adana'dan oradan geliyor. İyi durumda gözüküyor Safkan. Oldukça elverişli galopları var. Bence rahat kazanabilir yarışı. Fakat hani şartlı bir olduğu için yanına isimler yazacağız biz kendi kuponumuzda. Dileyenler tek bırakabilir. Bir at yazmak isteyenler 3 numaralı Bodebul'un yanına da 10 numaralı Worth Avenue. Worth Avenue de bir Daredevil temsilcisi. Daredevil'lar bu yıl oldukça etkili koşular çıkarıyorlar yavruları. Fatih Rüstem Bebek de Antalya'yı sever dedik. Geçen hafta da konuşmuştuk bunu. Worth Avenue'da ikinci safkan yazmak isteyenler için dileyenler 3'e tek atabilir, dileyenler 3 ile 10'u geçebilirler. O safkanın da galopları oldukça güzel gözüküyor. Start avantajı da 3'e göre iyi. Dileyenler ekleyebilir. Daha sonra yanına 2 at daha eklemek isteyenler, şartlı bir diyenler, yani burası benim bence sürprizi açık diyenler için 6 numaralı, öncelikle 7 numaralı Mahal Mustafa Çiçek idaresinde.
Kendisi Spokesman'le galop yapıyor. Spokesman'e yani diş geçirdiğini söylemek güç ama yan yana galop yapabilmesi bile bir başarı safkan için. Daha sonra 6 numaralı Lady Stardust yani Nurettin Şen üzerinden inmemiş. O sebeple onu da yazmak gereği duyduk. Bütün tüm galoplarını Nurettin Şen'le beraber yapmış. Nurettin Şen safkanı oldukça iyi tanıyor. O sebeple onu da es geçmedik ve biz burayı 4 safkanla geçiyoruz. 3 alternatif olarak bankomuz. Dileyenler 3 tek bırakabilirler. Alternatif bir tek. O dileyenler 2 geçebilir. 3-10, dileyenler de 4 safkanla 3, 10, 6 ve 7 yazarak geçebilirler. Biz büyük kuponumuzda 3, 10, 6 ve 7 yazacağız. Misli ve alternatif oyunlar oynamak isteyenler 3 ve 10'u değerlendirebilirler. İkinci ayağa geçtiğimizde 3. Koşu handikap 16, 3 ve yukarı İngilizlerin 2000 kumdaki mücadelesini izleyeceğiz. Burası kaba kum mücadelesinde. Favorimiz yarış gidişatının hızlı olacağını düşündüğümüz senaryoda ki bu kadar safkanın ve ekürü avantajlı safkanların koştuğu bir koşuda yarışın kuvvetle muhtemel hızlanacağı, o sebeple sonlarda etkili ataklarla gelecek olan 7 numaralı Dubai Express'i ilk sıradan sizlere öneriyoruz. Ama bu koşu da çok risk almayacağız. Kapatmaya kadar götürülebilir bir koşu. 7 numaralı Dubai Express favorimiz. Daha sonra 9 numaralı Muharebe. Doğuda nefes açarak geliyor doğudan. O sebeple safkanı es geçemedik. İyi de yarışlar yaptı doğuda. Nefesli ve safkan rakımla düşecek. O sebeple etkili koşabilir. Dikkat edelim. Daha sonra 10 numaralı Ice-T. Ice-T geçen sene Antalya'da iyi yarışlar çıkarmıştı. Tekrarlarsa, o günlerini hatırlarsa bu yarışta kolay kazananlardan biri olabilir. 10 numaralı Ice-T'yi de es geçmeyelim. Daha sonra 1 numaralı Kahraman Trader. Genelde öndeki tempoya katılıyor Safkan. Fakat hani o temponun biraz daha yavaş halinde kalırsa, ön grubu biraz arkada takip ederse o sebeple 1 numaralı Kahraman Trader'ın da şansı olacağını düşünüyoruz. Daha sonra yazmak isteyenler bu 4 safkanı kesinlikle yazsınlar buraya. Daha sonra devam ettiğimizde ise biz kuponumuza daha fazla isme yer vereceğiz. 3 numaralı Forever Justin aynı şekilde yarışın hızlanması konumunda sonlarda geleceği ataklarla dikkat diyelim bu isme de. Hemen sonrasında 6 numara Atlıkaya. Atlıkaya binicisi Mustafa Çiçek'le buluşmuş. Yani tehlike yaratabilir yarın özelinde. Özellikle önde bomboş bırakırlarsa eğer, ki öyle bir durumun daha düşük bir ihtimal olduğu için daha geriden değerlendiriyoruz. Fakat koşu her şeye açık. 6 numara Atlıkaya. Daha sonra 5 numaralı Another Boy. Another Boy yarının favori isimlerinden biri çıkacaktır tahminen. Fakat biz biraz geriye aldık Safkan'ı. Çok hıza binecek koşularda çok iyi koşabileceğini düşünmüyoruz.
Son olarak 13 numaralı Fateful Spirit. Bu safkana da 50 kilo bomboş kilosuyla şans vermek istedik. Ve son olarak Vedat Abiş idaresinde 8 numaralı Rainbow Storm diyorum. Ve burayı olabildiğince fazla isimle geçmek istiyorum. Vedat Abiş'te 10 numaralı Rainbow Storm diyorum. Son isim olarak dileyenler bu koşuyu kapatabilir. Oldukça zorlu bir mücadele diyelim ve geçelim. Dördüncü koşu handikap 15 mücadele 2 yaşlı İngilizlerin 1400 kumdaki mücadelesinde. Yani iki safkanla bu koşuyu geçebileceğimizi düşündük. Ayrımsız olarak zaten gruptan da ayrıldıklarını düşünüyoruz safkanları. 1 numaralı Lion Chick ve 2 numaralı Mi Princess Şükran. Mi Princess Şükran son yarışında kazanarak geliyor buraya. Lion Chick'i zaten oldukça formda olduğunu herkes tarafından biliniyor. Bu iki safkanla bu koşuyu rahat geçebileceğimizi düşünüyoruz. 1 ve 2 numaralı safkanlar diyoruz. <clears throat> Burası için. Hemen geçelim. 4. ayak 5. koşusu kısa vade 8 mücadele 4 ve yukarı Araplarda 1200 sentetikte tabii ki rakipleri var. Fakat biz burada bir banko adayına gittik. Sertberk'in de aslında sakatlandığı yarıştaki günlerini hatırladık maalesef. Çok sevdiğimiz bir safkandı Sertberk. Biz burada 1 numaralı Kıyıcı diyoruz. 1 numaralı Kıyıcı Mustafa Çiçek İdaresi'nde. Yarın özelinde Banko, Muz. Yani bu grubu sırtında taşıması lazım. Yarın üzerinde göreceğiz. Umarım geç çıkmak gibi bir huyu yapıyor bazen. Onu yapmaz. Çünkü 1200 kısa bir mesafe. Fakat dediğim gibi 1 numaralı Kıyıcı yarın üzerinde banko tek. İsteyenler alternatif teklere yönelebilir. Fakat Kıyıcı'nın geçileceğini çok da düşünmüyoruz yarın için. Oldukça yüksek de AGF beklentimiz var açıkçası. O sebeple yüksek miktarlarda kupon oynamayı da çok tavsiye etmiyoruz. Günün tabela ayağı 5. ayağında 6. koşu handikap 14 mücadele 4 ve yukarı Araplar 1200 sentetik. Aslında en başta bu koşuyu kapatmıştık. Gerek yani binicilerin tecrübesizliği, gerek yani tecrübesizlik demeyeyim de kazanmak konusundaki problemleri, gerekse safkanların durumları üzerinden bir zikzak çizen grafiklerle koşan safkanlar. Daha sonra ikinci ayağa gidip orayı kapatma ihtiyacı sezdik ve 4 safkanla buraya geçme durumuna geldik. Dileyenler buraya da fazlaca isim yazabilirler. İkinci ayakta korktukları isimler yoksa eğer, oraları daha eksik geçebileceklerse. Buradaki ilk şanslı safkanımız Diloy. Çağlar Taşçı. Çağlar Taşçı Bundan 1,5 ay önce kadar çok iyi safkanlara biniyordu. Fakat bir ufak ara verdi. Tekrar sahalarda. Şimdi yine bekliyoruz ondan iyi bir yarış. O yüzden 2 numaralı Diloy burada favorimiz. Daha sonra 3 numara Kırım Rüzgarı. Kırım Rüzgarı da Halil Yolaçıcı ile Halil Yolaçıcı geçen sene Antalya pistinde en iyi aprantilerinden biriydi. Ve yarın özelinde de grubun en formda isimlerinden birini olan Kırım Rüzgarı ile kazanmaya yakın bu grupta. Daha sonra 6 numara Fırat'ın Öfkesi 10 yaşına geldi. Yani evet, iyi bir safkan ama hani 10 yaşlı safkanlar için zor koşular bunlar aslında. Fakat binicisi Sadık Altay, apranti kardeşimiz, yani diğerlerine nazaran bence yarış tecrübesi ve yarış kazanma oranı yüksek bir binici. O sebeple onu da tercih ededik. Son olarak da 4 numaralı Hikmet Fırtınası. Safkan yani daha çimci gözüküyor fakat bu böyle bir grupta da geçebilir, bu gruba hakim olabilir. O sebeple onu da es geçemedik. 2, 3 önde, daha sonra 6 ve 4 diye sıraladık ve 4 safkanla burayı geçmeye çalıştık. Gelelim günün son koşusuna, yani son ayağa, 6. ayağa, 7. koşu, handikap 15 mücadele. Dişi taylara mahsus mücadelede 3 yaşlı İngilizler 1400 sentetikte koşacaklar. Aslında sürprize gebe bir koşu olduğu için buraya da oldukça fazla safkanla geldik ve ikramiyeli geldik. Yani sermayeli geldik aslında. İlk safkanımız 5 numaralı Super Nice. Dileyenler, son ayağı görmek isteyenler 5 numaralı Super Nice tekine de yönelip buraya kadar da oyunu taşıyabilirler. Uğur Temur'la da iyi bir uyumu var safkanın. Kazanmaya da yakın aslında bakarsanız. Oldukça elverişli galoplarla geliyor buraya. Daha sonra 3 numaralı Bewitched. Safkan'ın yani Safkan rüştünü ispatladı aslında koşularında. Bu gruba da yetebilir. O sebeple onu da yazıyoruz. Daha sonra burada yani koşma kazanma oranı olarak en yüksek safkanı 4 numaralı Modest Girl. Bu safkanı da ayıramadık bu ekipten. Özellikle bu kadar az koşuda bu kadar birinciliği varken. Ve yarın özelinde bizim en bomba atlarımızdan biri. Çok da takip atımız aynı zamanda. Lady Conqueror. 13 numaralı Lady Conqueror'ı da yer vermek istedik. 50 kiloyu bulmuş. Daha önce daha sert gruplarda da yazdık Safkan'ı. Kovalıyoruz, peşindeyiz yani. Yarın da oldukça gerilerde çıkacaktır. %1-2 bile çıkabilir. O sebeple Lady Conqueror da mutlaka kuponlara yazılması tarafındayız. Biz bu 4 safkanın kesin olarak yer alması gerektiğini düşünüyoruz. Daha sonra 6 numaralı Beroş'u da ekledik kuponlarımıza. Son yarışında sinyale düşmüştü fakat bekleneni vermedi yani sahada. Bakalım bu yarışında nasıl koşacak safkan. Burak Akçay idaresinde onu da ekledik kuponlara. Daha sonra 2 numaralı London Power. Bu kadar safkan varken dış start isteyip almış bir safkanı da es geçmek istemedik açıkçası. Bence dezavantajına bu kadar kısa bir mesafede fakat Yine de dış start istenildiyse safkan alabildiği için yazılması taraftarıyım. Daha sonra da 1 numaralı Seaside Song diyorum. Yani Seaside Song da tabii ki baktığımız zaman zaten handikap puanı olarak da grubun üzerinde gözüküyor. Sadece 61,5 kilo biraz fazla safkan için, 3 yaş safkanlar için aslında fazla bir kilo. Ama yine de es geçmek istemedik bu kadar safkanla beraber. Bunu da yazdık. Yani buraya 5, yine alternatif bir tek son ayak görmek isteyenler için 5 numarayı tek öneriyoruz. Daha sonra 3 Bewitched, daha sonra 4 numaralı Modest Girl, daha sonra 13 numaralı Lady Conqueror, daha sonra 6 numaralı Beroş, daha sonra 2 numaralı London Power ve 1 numaralı Seaside Song'la altılımızı tamamlıyoruz. Tüm safkanları yazarsanız galiba 300-400 lirası arasında bir şeye tekabül edecek. Fakat dediğim gibi alternatif teklere yönelebilirsiniz. 2 tek yazabilirsiniz. Yüksek ikramiyelere gitmeyebilirsiniz. Dediğim gibi alternatif teklerin hepsini atarsanız, küçültürseniz 20-30 liralara kadar inebilen bir şablon verdik. Teşekkür ederiz herkese. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Tuna Işık TV'yi abone olmayı da unutmayın. Bunlar tamamen ücretsiz. Tekrardan tüm öğretmenlerimizin ve başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere, baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutlarız. Esen kalın efendim. Kendinize iyi bakın. Mevzuat Ganyan altının mevzuatını yazmaya devam edecek.